Merhabalar, geçmiş olsun. Koordinasyon merkezinden geliyorum. Verilen adres doğru mu? Burası mı?
Doğrudur burası.
İçeride kaç kişi var? Bilginiz var mı?
İçeride sadece bir kişi vardı ama yaralı mı yoksa değil mi bilmiyorum.
Başka bir bilginiz var mı?
Yok maalesef.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar araçtan inebiliriz. Arkadaşlar içeride yaralı olduğu söyleniyor. Dikkatli olun, güvenlik önlemlerinizi alın. Fiziki arama başlamıştır. Buyurun.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan ses ver ya da bir yerlere vur.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan ses ver ya da bir yerlere vur.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan bir yerlere vur ve ses ver.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan ses ver.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan ses ver.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan ses ver ya da bir yerlere vur.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan bir yerlere vur ve ses ver.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan varsa ses ver.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Sesini duyan varsa ses ver ya da bir yerlere vur.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan ses ver ya da bir yerlere vur.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan bir yerlere vur ve ses ver.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimizi duyan var mı?
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan bir yerlere vur ya da seslen.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan bir yerlere vur ve ses ver.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan varsa bir yerlere vur ya da ses ver.
Enkazda yaptığımız fiziki aramada hiçbir kazazedeye rastlanmamıştır.
Tamam arkadaşlar, o zaman teknik aramaya geçebiliriz. Malzemeleri indirebilirsiniz.
Sessizlik, dinleme yapacağız. Arkadaşlar 6 numaralı sensörde ses aldık. Çalışmalarımızı o yönde yoğunlaştırabiliriz. Deprem esnasında yapısal olmayan hasarlardan korunmak için camlardan uzak durmalı, balkonlara çıkmamalı ve sağlam bir yapının yanına geçip çok kapan tutun yapılmalı ve cenin pozisyonuna geçilmeli. Yapısal olmayan hasarlardan zarar görmemek için ağır olan eşyalarımızın mutfak gibi bölümlerde alt raflarda, cam ve bardak gibi cam ürünlerimizin de yukarı kısımlarda olmasını ve dökülmemesi için deprem esnasında sabitleyici malzemelerle desteklememiz gerekmektedir. Deprem esnasında yapısal olmayan hasarlardan zarar görmemek için dolap içerisinde olmayan eşyalarımızı çift taraflı bantlarla sabitleyerek deprem esnasında kaymalarını önleyebiliriz. Deprem esnasında zarar görmemek ve çıkışların kapanmaması için dolap, televizyon ve ayakkabılık gibi büyük eşyaların sabitlenmesi gerekmektedir. Sarsıntının geçmesini bekledikten sonra doğalgaz, elektrik, su vanalarımızı kapattıktan sonra acil yardım ve afet çantamızı alıp güvenli bir şekilde binayı tahliye etmemiz gerekmektedir.